Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. on sekizine alınmış. on altısında yapılacak olan, başlanacak, yani yarın başlanacak olan sistem. E, bu tabii insanlar ulaşamadığı için, e, üye olamadıkları için bir türlü şeye, siteye. O yüzden on sekizine, on sekizinde başlayacak. Ee, yani bugünle beraber üç günüm daha var, evet. <laughs> Biraz abartmış şekilde de olsa veda yapıyorum yani şu anda şeylere, <laughs> yiyeceklere. Yiyecek tabii şey, hamur işi olsun, tatlı olsun, bunlara veda tabii ki. Yoksa e, yine çok güzel bir şekilde yiyeceğim yani, hani bu e, akşam yemeğim olsun, kahvaltım olsun. Sıkıntı yok ama veda ediyorum. <laughs> Veda ederken de biraz bir abarttım maalesef ya. İşte beynim obez benim ya. Yani böyle bir durum var maalesef. Hani kafada bitireceksiniz deniyor ya, birçok olayda öyle aslında. İşte o biraz zor ama en azından hani geçen yıllara nazaran bir şey var. Düzelme var, hissediyorum yani kendimde. En azından hani daha sağlıklı beslenme adına. İşte su olsun hayatıma kattığım, mesela iki bin yirmi yılında benim hayatıma giren en yararlı ve en güzel şey suydu. Maşallah diyeyim. Günde iki litre su. Çünkü su hiç içmeyen biriydim ben. Yaz hariç tabii. Ee, yazın yani çok sıcak olduğu için suya ihtiyaç duyuyorsunuz tabii ki. Ama onun dışında hiç içmeyen biriydim. Çok şükür maşallah ki o oturdu o düzen, su düzeni. Bu çok önemli bir şey aslında. Su çok çok önemli bir şey. İşte bu yılda ekstra bir şey olarak hani her hafta balık yeme. Mutlaka her hafta bir gün balık yeme olayını oturtmaya çalışıyorum. Bir öğün mutlaka balık olmalı yani hayatımda. Şimdi iki hafta oldu tabii yeni yıl başlayalı, yeni yıl gireli. Ton balıklı salata yedim iki gün. Yani şu iki haftada iki gün. Farklı günler elbette. Ton balıklı salata. Yani şimdi ton balığı en kolay ulaşılan balık olduğu için o yüzden onu hani marketten alıveriyorsunuz yani ondan. Ee, yani bakalım hani bir şeyleri gerçekten hayatınıza ne katsanız kar ya gerçekten. Neyi, kötü olan neyi çıkarsan kar, iyi olan neyi de alsan kar. Bu böyle yani. Evet. on sekiz Ocak. on sekiz Ocak. Dur bakayım benim başka canım ne istiyor? Şey istiyorum ya. Kabak tatlısı istiyorum. <laughs>